Başla birader.
Ondan sonra hep beraber söyleyeceğiz, tamam mı?
Tamam kardeş.
Sevdim seni güzelim, en derin hislerimle, en derin hislerimle. Bırakıp gittin beni, insafsız kaderimle, insafsız kaderimle. Kara kız, aman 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 kara kız.
Cihan çıksana. Cihan güneşle bir çık Cihan.
Kaşların arasında domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avcı geldi, bir avcı geldi.
Dolaştım.
Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Ey diyar boynum eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi.
Öyle değil.
Gel gel gümüne gel, gel gel gümüne gel, gel gel gümüne gel, gümüne domdom kurşun.
Hadi Yasin çağır.
Biraz da ben
Çekeyim.
Alımı anlasaydım, alımı anlasaydım, bütün dertliler gibi dinleyip dinleseydim, dinleyip dinleseydim. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Ey yar boynum eğdi, Allah keresin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom.
Hava pilot evde.
Ana o kimde?
Bacaklarım taşımıyor vücudu.
Öldü mü? Öldü mü?
Ha? Ha?
Mezgit Huni. Bir dakika bir şey söyleyeyim. Erdem kardeş Mezgit Huni.
Abo.
O getir bunu.
Evet Hakan sen ne yapıyorsun?
Kulüpte var adam.
Oğlum size kafanız olmuş bir dünya la papalar.
Sevda çekmek başka.
Oğlum fotoğraf
Bana inanmasan tertibime sor.
Geç öyle.
Haydi tertip.
Bugün tezkere gidiyor.
Yatalım. Nöbetim var, yarın mektup yazalım. Haydi tertip, bugün erken yatalım.
Evet bugün erken yatalım tertip. Evet tertip yatalım istiyorsan.
6'ya 2 geldi. Kral devreler.
6'ya 2 geldi.
Veda vakti gelmiştir.
Kral devreler. Acayip celtmek
Bana gelmiş.
Hava pilot Erdem Yılmaz.
Ölmüş ama.
Yasin'i çek.
Selamünaleyküm. Sen kimsin? Şuraya bakar mısın bir?
Kardeş. Çek diyorum.
Öyle bir fotoğraf
Çeker misin?
Çıkırt.
Tamam.
Sen kimsin? Orada girmişsin oraya. Siktir git lan yeter onlar şey.
Tamam tamam gidiyoruz.
Nizamiye'den çıkana kadar senden kalsın.
Yarra ben telefonu götüme mi sokayım abi?
Sen ne yapıyorsun? Çavuşhane güzeli.
Daha uyanamam.
Gözlerini açtı abi.
He?
Al Bülent. Tamam Bülent alabilirsin.
Hadi hadi.
Bahçesi var, bağı var.
Ayvası var, narı var. Bahçesi var.
Varı var, ayvası var, narı var, atamızdan
Yadigar bizde ata varı var. Atamızdan yadigar bizde ata varı var.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Hadi.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar bizde ata varı var.
Atamızdan
Yadigar bizde ata varı var. Ata varı var, bahçede gördün yarı. Canım.